Oyuncuların Kralı ailesinden hamınıza salam dostlar. Bugün sizinle birlikte Skyblock'ta hayatta kalmaya çalışacağım. Burada çok üç dört tane ada var. İndi torpaq qırıb e, kırık daş jeneratörü düzəldəcəm. Ən birinci torpaq qırıram. Adamımızı biraz büyüdeceğim. Şimdi adamımızı yekəldək. Ağacı qırarkən fidan düşməsin. Şimdi odunumuzu kıralım. Siz de ben odun kırarken kanala abone olup like atmayı, bildirim tuşunu açmayı, yorum yapmayı unutmayın. Ee, bu videonun ikinci bölümünün gelmesi için sizden sizden e, on bin like istiyorum. Kanala abone olup like atmayı da unutmayın. Şimdi kırık taş jeneratörünü yapacağım. Şimdi şuranı kapatacağım. Arkadaşlar bu arada kırık taş jeneratörünü yapmayı çok da bilmiyorum. Olmayabilir. Şimdi lav ve suyumuzu götürelim. E, suyu galiba buraya, lavı da arkadaşlar yanlış oldu galiba. Arkadaşlar yanlışlıkla lavı koydum, olmadı. Ben hemen e, bunu düzeltip geliyorum. Arkadaşlar yaptım. Şimdi e, odunu e, odundan kazma yapacağım. Birinci bunları çevirelim ve çalışma masası yapacağım. Bir tane çubuk alalım. Çalışma masasını buraya koydum. Arkadaşlar bir tane fidan çıkmış. Şimdi bir tane kazma, bir tane de balta yapacağım. Şimdi şimdi kırık taşımızı kırmaya hazırız. Şimdi başlayalım. Arkadaşlar alamadım.
Arkadaşlar ben hemen e, e, kırık taş kırıp geliyorum. Arkadaşlar üç altmış dört tane kırık taş, üç altmış dört üç tane de kırık taş kırdım. Şimdi adamımızı büyütmeye başlayalım. Şimdi bunları buradan bunlardan yapacağım. Adamımızı büyütmeliyim. Arkadaşlar ben adanı büyütürken siz de kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bu videonun ikinci bölümünün gelmesi için e, e, on bin like atın. Bu bu video on bin like gelirse e, bunu bu Skyblock'un ikinci bölümünü çekeceğim. Arkadaşlar bu arada yağış yağ, yağ, yağır ve şimşek çakır. Arkadaşlar Skyblock'tan sonra tek blok serisine başlayacağım. O, o seriye de bakmayı unutmayın. Arkadaşlar şuradaki adaya gitmek istiyorum. Oradan koyun koyunları öldürüp kendime yatak yapacağım. Ve End'e gideceğim sonra. Arkadaşlar adamı büyüttüm. Buranı böyle katlayalım. Güzel. Şimdi karşıdaki adaya gideceğim. Ve bu arada dört tane, galiba dört tane ada var. Bilmiyorum. Arkadaşlar adaya çarptım. Bütün koyunlar ölmüş. Şimdi bunlarla kendime ada yapacağım. Yatak yapacağım.
Arkadaşlar odunum yok. Ben şuranı büyütelim, giderken ölmeyelim. Arkadaşlar aşağı düştü. Bu arada aşağı düşersem bütün her şeyim gidecek ve öleceğim. Şimdi arkadaşlar ağaç çekeceğim. Ve ağaç kırırken şimdi şimdi o bir adaya gideceğim. Orada arkadaşlar inşallah ve taşımız yeter. Arkadaşlar yağış geçti. Arkadaşlar maden adasına geldim. Bunu yaptım, bunu da atacağım. Arkadaşlar elmas var burada. Hemen taş kırmış. Arkadaşlar kendime arkadaşlar yanlış yaptım ben. Yeniden gitmeliyim. Arkadaşlar şimdi gidiyorum. Arkadaşlar ikinci bölümde de End'e gideceğiz. Arkadaşlar şunu da atacağım.
Ne oldu be? Arkadaşlar şimdi demir kırıp demir demir e, kazma yapıp elması kıracağım. Arkadaşlar elmas çok. Bu kadar demir yeter. Yeter de bile artar. Şimdi kendime arkadaşlar kendi fırın yapmalıyım. Şimdi üç tane demir eriteceğim. Bir de olursa şimdi demirden kendime kazma yapacağım. Arkadaşlar şimdi de çubuğum yok. Şimdi naneyi yedik. Odunum da yok. Evet, burada ada var. Ora ikinci bir arkadaşlar ağacımız büyümüş. İkinci ve ikinci bölümde de kendimize ev yapacağım. O bölümü de izlemeyi unutmayın. İki tane de kendime yatak yapacağım. Şimdi gidelim. Arkadaşlar burada örümcek var. Öldürdüm.
Şimdi bir tane yatak yapacağım. Şimdi kazma yapacağım arkadaşlar. Ve elması kıracağım. Arkadaşlar elması kırdım. Bir tane elmasım oldu. Arkadaşlar ben böyle gidişle kendime elmastan zırh çekerim. Arkadaşlar şimdi elmasları kırıyorum. Ve hayatımda bu kadar çok elmas kırmamıştım. Ve başka hiçbir yerde elmas yok ya. Ve buralarda olmalı. Arkadaşlar elmas var. Arkadaşlar yok, elmas bu kadar çıktı. Varsa da ben tapamıyorum. Evet. Şöyle yakaladım elması.
Arkadaşlar kendime ne kadar elmasım var? Tamam arkadaşlar, altı tane elmasım var. Arkadaşlar bir videonun da sonuna geldik. Kanala abone olmayı, like atmayı, bildirim tuşunu açmayı unutmayın. E, ve sağ olun, bay bay. İkinci bölümde de ve bu adaya ve End'e gideceğiz. Şimdi o sandığı ikinci bölümde o sandığı açacağım. Sağ olun, bay bay. Kanala abone olmayı unutmayın.